<chuckles> Selamlar sevgili izleyenlerimiz. Tekrar karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi pazarlama sohbetlerimize devam ediyoruz. Merhaba Fatih'ciğim.
Merhaba sevgili İlke Hocam.
Türkiye'den selamlar.
Çok, çok teşekkürler. Çok selamlar bizden de Almanya'dan. Gri bir havadan selam.
Teşekkürler.
<laughs>
<chuckles> Yağmur yağıyor mu orada da?
Evet, burada gündüz yağdı. Yani sabah biraz yağdı daha doğrusu. Şimdi bulut var. Biraz sonra da güneş çıkar. Akşam yine yağmur yağar falan yani. <laughs>
Bizde de öyle yağmur yağdı bugün. <chuckles> Ama biz
Tabii Kıbrıs'taydınız siz. Kıbrıs daha iyidir.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet. Orası da iyiydi ama orada, orada da biraz bulutluydu hava. Hatta yağmur da yağdı, e, azıcık. <chuckles> O yüzden her yerde bir şeyler var demek ki bu aralar.
<laughs> Aslında Eylül ayını konuşmamız lazım. Başlı başına konuşulacak bir konu Eylül ayı. Yani yeni başlangıçlar.
Evet, sonbaharın başlangıcı. Evet, sonbahar çok güzel geçsin hepimiz için.
<laughs> Evet, umarım iyi olur.
Gerçekten bizim havamız iyi olsun. Önemli olan o. <chuckles> Evet.
Evet, evet. Bugün ne yapacağız hocam? Ne işleyeceğiz bugün?
Markalardan ilham almaya devam ediyoruz. Markaların hikayelerinden, e, onların, e, misyonlarından filan bahsetmeye devam ediyoruz.
<laughs> Evet.
E, bu arada, e, Kotler'dan da gidiyoruz aynı zamanda kitaptan biliyorsun.
Evet.
E, ikinci bölüme geçtik. İşletme ve pazarlama stratejisi bölümün ismi.
Hı hı.
Ama geçen hafta şeyi, e, en son bırakmıştık, bir virgül koymuştuk hatırlarsan. Pazarlama sürecinden bahsettik.
Sürü.
Bu çok kritik çünkü Kotler'ın kitabı esasında pazarlama sürecine indirgenebilir.
Evet.
Yani zaplediğin zaman kitabı açıkçası, e, ana başlıklar halinde bu pazarlama süreci oluyor beş adımlı.
Hı hı.
Biz de ondan bahsetmiştik. E, işte ne vardı? Önce pazarı dinleyecektik. Dinlemeden, e, adıma geçmek veya aksiyon almak doğru değil demiştik.
Hı hı.
Pazarı dinle, yani araştırmanı yap, içgörülerini topla, e, hem kendini bil, e, hem müşterini bil, hem rakiplerini bil, pazarı bil vesaire, işte trendleri, makroekonomik faktörleri falan filan, her şeyi ekonomik değil sadece pardon, e, PESTLE yani, e, politik, ekonomik, sosyolojik, teknolojik, legal, çevresel faktörler vesaire, SWOT analizi, işte kendi güçlü yanların, zayıf yanların, fırsatlar, tehditler, aynı bir arslanın işte gidip de avlandığı zamanki gibi, yani ormana gidiyor ya, bakıyor sağa sola, yanlış bir değerlendirme yapması halinde hayatından olabilir ya da aç kalabilir.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Tabii. Canıyla oynayabilir. Evet.
Evet, bedel ödeyecektir. Biz de öyleyiz yani pazarlamacılar olarak yanlış kararlar aldığımızda, doğru okuyamadığımızda çevresel faktörleri tabii ki aç kalıyoruz, yani öyle bir durum var.
Ama pazarlamacı olarak avcı gibi de olmamak lazım değil mi hocam? Avcı davranışı da olmayacak.
Yani avcı olacağız ama yani hayvanlar hani mesela, e, ya o avcı avcılık var tabii ki.
Evet.
Pazarlamacıda da var. Ama mesela hayvan
Yok sadece avcı olmak. Hani tam hedefine odaklanmış böyle aa gelsin işte çok iyi kapattık müşteriye çok iyi satış yapıyoruz. Aman Allah'ım ağzımızdan salyalar falan öyle olunca olmuyor çünkü. Hani pazarlama olmuyor o satış.
<chuckles> Yani geniş düşünmesi, geniş düşünmesi gerekir.
Evet.
Daha geniş, e, pazarlama odaklı bakması gerekir tabii ki.
Evet.
E, yıkıcı bir şekilde değil.
Tabii.
Zaten hayvanlarla insanları da burada ayırt eden nokta bu ya. İnsanlar İhtiyacı olmadığı kadar şeyi tüketiyor.
Evet.
Hayvan gidiyor, sadece ihtiyacı kadarını alıp geliyor. Biz burada tabii ki daha şeyiz, e, yani avcılık tabii ki var ama uzun orta ve uzun vadeyi de düşünmek zorundayız.
Hı hı.
Yani bunları düşünmeden yalnızca günü kurtarayım, işte satışları yapayım falan demek, e, bütçesi olmayan orta ölçekli işletmelerin sıklıkla düştüğü bir hata olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Evet.
İşte burada tabii uyarıyoruz yani bunu yapmamaları gerektiği konusunda. Çünkü marka değerinizin de olması lazım.
Hı hı.
Hani e, tüketicinin gözünde iyi bir pozisyona yerleşiyor olmanız lazım. Konumlandırmanızı çok iyi yapıyor olmanız lazım vesaire. Bu stratejik noktaları, yani bu ikinci adım zaten bununla ilgiliydi. Pazarı bölümlendir, pazarı hedefle, farklılaştır kendini, bir de konumlandır.
Konumlandır. Hı hı.
E, aslında aslan da aynısını yapıyor. Ne yapıyor? Şeye çıkıyor işte, avlanmaya çıkıyor, ormana gidiyor. Bir tarafta ceylanlar, bir tarafta filler, bir tarafta antiloplar mesela. O da hemen pazar bölümlendirmeyi yapıyor kafasında.
Hı hı.
Ondan sonra ne yapıyor?
Evet.
Diyor ki hemen stratejik karar verecek. Yani hepsine birden saldırmaya kalksa aç kalacak. Hiçbirisini yakalayamayacak büyük ihtimalle.
Hı hı.
O kadar zamanı da yok, enerjisi de yok, gücü de yok. Diyecek ki içinden işte en mantıklısı ceylanlardan bir tane alıp götüreyim evime falan diyecek. Ama o sırada tabii ki çevresel faktörleri göz önüne alıyor, bakıyor. İşte ya da fil, fil daha uygunsa işte diyelim e, yavru, üç dört tane yavrusu var.
Hı hı.
Ceylan yetmez, fil almam lazım falan filan diye düşündüyse gidecek fili alacak, getirecek eve.
Evet.
Yani o da yapıyor bu bölümlendirme, hedeflemeyi.
Hı hı.
Farklılaştırmayı da yapıyor aslında. Nasıl yapıyor? İşte diğer hayvanlardan, rakiplerden farklı oluyor bir açıdan. Yani ya daha hızlı koşuyordur, ya daha çeviktir, ya daha çenesi kuvvetlidir. Bir şeyi farklıdır yani ki gidecek o avını alacak, evine götürecek başka hayvanlardan e, şeye öne geçip o güçlü özellikleri sayesinde. Şirketler de bu şekilde kendi güçlü özelliklerine odaklanıp işte kendini belli konularda farklılaştırıp, bu arada farklılaştırdığı konuyu da öyle e, üç, üç taneyi de geçmemek lazım. Yani orada bir unique selling proposition denilen biricik satış vaadi denilen bir şey vardır ya.
Hımm.
Hani e,
O çok güzel. Onu bir anlatabilir misin? Çok kısa.
yani şey, sen deterjan markasıysan neye odaklanıyorsun? Yani ben her şeyi yaparım demek doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
Belli uzmanlık alanı olması lazım.
Tabii.
Tıpkı bizlerde hani biz de pazarlamaya odaklanmışız. Hani her konuda konuşmamalıyım.
Evet.
Siyaset siyaset konuşmak benim işim değil ya da işte uzay mühendisliği hakkında atıp tutmak benim işim değil mesela. <laughs> Demeliyim ki belli konuların içerisinde kalacağım, uzmanlaşacağım. Bu konuda fark atacağım ve benden iyisi de olmayacak filan demem lazım. E, aksi takdirde olmuyor yani. Dolayısıyla konumlandırmayı da yapamayız tabii. E, öyle olursa her şeyden bahsetsem, her şeyi anlatıyor olsam ne diyecekler benim hakkımda? Nasıl bir marka imajım ya da konumum e, olacak?
O nedenle deterjan markasıysan, örnek veriyorum, şey yapman lazım işte müşteri ihtiyaçları hangi yönde?
Evet.
Yani kimler neye önem veriyor?
Hı hı.
Örnek veriyorum Ayşe Hanım, e, işte bir tane personamız olsun Ayşe Hanım. Ayşe Hanım e, şey yapıyor işte her gün temizlik yapıyor. O zaman onun için mesela ne önemlidir?
Evet. Belki ucuzluk.
Ucuz ucuzluk önemlidir.
Tabii.
Evet, genellikle öyle öyle olacaktır. Çünkü hakikaten bütçesi yetmeyecek aksi takdirde.
Tabii.
Senin markan da ucuzluk üzerine odaklanabilir. Sen Ayşe Hanım gibi olanları, yani öyle bir persona geliştiriyorsun. Ona uygun olanlara satıyorsun o markayı diyelim ki. Ben de e, şey işte kokuya önem verenlere satıyor olabilirim.
Hı hı. Hmm. Evet.
Farklılaşma noktam koku olabilir.
Tabii. Fiyat olabilir.
Veyahut da başka e, fiyat zaten söyledik, ucuzluk dedik.
Ha, fiyat evet. Yok, daha yüksek fiyattan.
Hı hı.
Hani daha kalite.
Ha evet, e, şey anlamında diyorsun.
Evet.
E, şey nasıl diyelim? Daha kaliteli bir marka algısı yaratıp e, daha evet öyle bir şey.
Evet. Daha kaliteli. Daha hani e, V I P ürün gibi belki V I P.
Yani olabilir ama orada ihtiyaç önemli. Yani mesela ne ne ihtiyaç olabilir başka? Hangi hanımların e, ne ihtiyaçları olabileceğini düşünelim. E,
Neden hanımlar sadece? Erkekler de yapıyor.
deter, doğru söylüyorsun. Evet, çok seksist bir yaklaşım oldu.
<laughs>
Özür diliyorum herkesten.
Veya er, çok yalnız yaşayanlar var.
Bizim pazarda öyle yani ne yazık ki.
Yani yalnız yaşayan bireyler de çok fazla var.
Sen Tabii tabii haklısın, çok haklısın. Kesinlikle. Hani genelde öyle olduğu için bizim e, ülkemizde. O yüzden aklım kadınlara gitti. Yoksa tabii ki kadın erkek e, dediğin gibi ama ihtiyaçlar, tüketici ihtiyacı burada işte ya ucuzluğa odaklanacak, ya kokusuna odaklanacak, e, ya işte şeyine odaklanabilir, beyazları yıkama özelliğine odaklanıyor olabilir.
Tabii. Avrupa'da vegan var. Vegan çamaşırlar. Vegan çamaşır deterjanları.
Heh,
Pahalı ve aynı şey.
evet, orada tabii tabii halk çok daha duyarlı.
Çevreci. Evet.
Halk çok daha duyarlı olduğu için Alman halkı bu tarz konulara orada veganlık önemli.
Evet.
Ama burada mesela Türkiye'de veganlığı satmak ne kadar hani kaç kişiye satabiliyorsun işte falan.
<laughs>
<chuckles> Onun dışında başka ne olabilir? Siyahları yıkamak, renklileri yıkamak gibi çeşitli tüketici ihtiyaçları var.
Evet. Hı hı.
Sen de bunlara odaklanıyor olabilirsin. İçinden seçersin farklılaşma noktasını.
Çok güzel. Geçen şeyi düşündüm. Mesela çarşaflarla aynı deterjanı yıkayınca şimdi çarşaf, yastık kılıfı veya yorgan kılıfı gibi ürünler e, ben onun tişört kokmasını istemiyorum. Tişörtüm gibi kokmasını istemiyorum. Ben onun biraz daha uyurken daha ne bileyim hafif kokması, daha böyle hani steril olmasını falan istiyorum.
Hı.
Var mı bir çö- çözümün?
O da ilginç.
<laughs> Bununla ilgili.
<chuckles> Girişimci adaylarına sormak lazım. <chuckles>
<laughs> Evet. Buna yönelik bir çözüm bulalım.
Olabilir tabii. Senin gibi duyarlı kişilerin sayısı yeterince fazlaysa <chuckles> niş bir pazar olduğunu düşünüyorum şu an.
<laughs> Ha, bu arada fazla değilse de çok azdır. Yani az olması bir noktada iyidir. Çok pahalıya satabilirsin bir ürünü bana.
E, tabii niş pazar yani.
Alırım yani. Niş pazar, evet.
Ama o da yani çok küçük olup da kuruya da bilir yani. Hani ona bakmak lazım tabii ki.
Tabii.
Hani uygunsa maliyet yani evet kazanç olacaksa yapılır tabii, neden olmasın.
Kuruyabilir. Tabii tabii tabii. Dünya kadar araştırma yapacaksın. Tabii. Evet.
Ama sonuçta oradaki farklılaşma noktası her neyse ki bu, bunu, bunu da yani en, e, bir bilemedin iki, bilemedin üç özelliğe odaklanın diyorlar.
Hı hı.
Daha fazla konuda şey yapmayın yani, farklılaştırma yapmayın.
Evet.
Yani oraya odaklı bir şekilde gidin. Çünkü burada bir savaş kazanmaya çalışıyoruz biz. Pazarlama savaşı kazanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O kadar çok rekabet var ki, o kadar çok şirket var ki tüketicileri etkileyip de onları e, kazanmaya çalışan. Dolayısıyla böyle dikkatimizi ve enerjimizi e, dağıtırsak başarılı olamayız. Aynı savaşta olduğu gibi.
Evet.
Yani ülke, ülkeni savunuyorsun. İşte hem Akdeniz'i savunayım, aynı anda şey Kıbrıs'ı savunayım, aynı anda Karadeniz'i savunayım falan değil. Belli stratejilerle ilerlenir. İşte önce şuradan ilerleyeceğim, sonra bunu yapacağım, sonra bunu yapacağım.
Tabii.
Yani askerlerimiz bunu çok güzel planlaması lazım. Yapmazlarsa zaten kaybediyorsun savaşı.
Evet. Evet.
Burada da işte odaklı gitmek o yüzden çok çok önemli. Yani ben her şeyi satıyorum, her şey bende var falan. Bu yani pazarda da adam her şeyi satıyor da hani marka oluyor mu sorusu karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Ya güzel. Evet. Satıyor ama marka oluyor mu? Evet.
Tabii ki büyük markalara bakıyorsun, iki tane üç tane şeye odaklanmış mesela. E, almış başını gitmiş falan yani. Onu yaptığı şeyi çok iyi yapıyor.
Hı hı.
Şey, stratejiden sonraki adım da taktiksel pazarlama demiştik. Orada da işte ürün, fiyat, dağıtım, tutundurma, klasik dört P e, pazarlama karması.
Evet. Hı hı.
E, tabii hizmetler söz konusu olduğunda yedi P oluyor.
Evet.
O da işte insan, fiziksel süreç ve e, şey, e, fiziksel kanıt, pardon yanlış söyledim. İnsan, fiziksel kanıt ve süreçler e, diye bir P daha eklenmiş oluyor.
Hı hı.
Tabii başka P'lerin olduğu literatür şeyleri falan var.
Evet.
yirmi P kadar çıkıyor.
kırk tane olan var değil mi? kırk.
Tabii ki araştırmaları falan da koyuyor. Yani değişik değişik şeyler de koyabiliyorlar ama e, temelde baktığında bunlar da çok iyi olursan zaten e, bence işi götürüyorsun yani. <laughs> E, hizmet sektöründe de insanın öne, önemi çok fazla.
Evet. <laughs>
Hele günümüzde daha da fazla bir hale geldi.
Hı hı.
İnsan çok e, önemli. E, Mavi Jeans de diyor mesela, biz insana odaklanıyoruz. İnsanı gerçekten çok önemsiyoruz falan diyor. Biz misyon ifadesini anlatırken onlara da gireriz.
Tabii.
E, tabii çünkü hizmet sektöründe insanlar çalışıyor, aynı zamanda insanlar tüketiyorlar. Yani bir otele gittiğin zaman hem müşterilere çok iyi bakman lazım, hem de çalışanlara çok iyi yardımcı olman lazım.
Hı hı. Evet. Tabii ki.
Ee, yani onların da yardımcı. Ben otele gittim şimdi, orada mesela şey e, ya, turistler yabancı diye işte İngilizce bilen elemanlar falan gelmiş ama çat pat konuşuyorlar, işte anlamıyorlar, Türkçeyi de bilmiyorlar falan. Yani hani anlatabildim mi? Onun kalitesi de çok önemli tabii ki. Çünkü bir imajı var e, şeyin, otelin. Onu bozmaması lazım filan. Ya da eğitimcisi hoca, hocanın iyi olması lazım.
Evet.
Bir de öğrencilerin iyi e, halde olması lazım filan.
Evet. Tabii tabii. Tabii.
Fiziksel kanıt dediğimiz şeyde de Şey var, e, işte e, yine üniversitedeyse mesela hizmet sektörü diyelim. Okulun işte içinde bulunduğu bina, e, işte kampüs, kampüsün güzelliği. Üniversite üniversite yapan şey esasında kampüs baktığın zaman. Hani çok dar okullar falan da yapılıyor ama e, bu o kadar da şey değil sonuçta. Güzel kampüsü olan daha farklı oluyor falan diyoruz. E, ya da bir şeydeyse, yine oteldeyse otelin, otelin işte lobisiydi, havuzuydu, şusuydu, busuydu. Yani fiziksel bir kanıt orada. E, tabii imajını yansıtacaktır şeyin, otelin. O bakımdan e, o da çok önemli.
Tabii. Fiziksel kanıt.
E, tabii yani orada otelin imajını yansıtıyor. Hatta ideolojisini bile yansıtabilir.
Hı hı.
Ondan sonra bir de şey, e, ne var dedik? Süreçler dedik. Süreçler de zaten işte hizmetin ilerlediği süreçler. Yani otelde yapılması gereken belli süreçler var hizmetin gerçekleştirilebilmesi için. Ya da okullarda ya da herhangi bir herhangi bir hizmet işletmesinde banka olabilir.
Hı hı.
Kuaför bile olabilir. Yani belli süreçler halinde ilerliyor ya oradaki işler. Yani bunların tutulması gerekiyor.
Evet.
Sonra e, ha bir de, de tabii dört P'den dört C'ye geçiş yaşandı demiştik. Orada paradigma değişimi var. Bu paradigma değişimlerini de kaçırmamak lazım. Adapte olmak lazım. İnsanlar buradaki bu kuantum sıçramasını pek yapamıyor Fatih.
Hı hı.
Yani kendi hayatlarımızda da çok zorlanıyoruz. Ki bizler diyoruz yani okuduk ettik bilmem ne, hani bunu yapabiliyor olmamız lazım diyoruz ama geçen gün ben düşünüyordum bazı konularda, diyorum ki ya diyorum benim bu konuda kendi tabularımı yıkmam lazım ki ben felsefe okudum yani. Hani kendi tabularımı bazen yıkamadığımı fark ediyorum. Anlatabildim mi? O tabuları yıkıp yeni çağın şeylerine geçmek, e, bunu başarabiliyor olmak çok önemli.
Hı hı. Hı.
İşletme şey yapıyor çünkü mesela teknolojileri alıyor, işte yeni yeniliklere para veriyor, ediyor falan ama eski kafa yapısıyla yeni şeyleri kullanmak yine işe yaramıyor doğru düzgün.
Evet.
Halbuki yeni kafa yapısıyla daha az teknolojiye sahip olan bir şirket senden öne geçebilir yani. O yüzden o şeyi yeni şeye adapte olmak çok önemli.
Evet.
dört P'den dört C'ye geçmek ne demek? Bir anlatalım onu istersen.
Hı hı.
Şimdi ürün e, şey oldu, yani şöyle dört P dediğimiz şey e, taktiksel pazarlama kısmı. Yani oradaki stratejiyi anlattık ya, stratejinin hayata nasıl geçirileceği kısmı.
Hı hı.
Yani o şeyin e, pazar bölümlendirme, hedefleme, farklılaştırma, konumlandırmayı ne yapıyorsun? Bu dört P aracılığıyla hayata geçiriyorsun. Ürün, ürünün var elinde, fiyatın var, dağıtımın var, e, iletişimin var, şey, tutundurman var. Fakat bu e, işletmenin bakış açısından bakıldığında böyle. Şu an geldiğimiz noktada ise müşterinin bakış açısından bakmak çok önem kazandı. Çünkü artık müşteri kral. Arz talep dengesi değiştiği için pazardaki, yani bu son yüzyıldaki o gelişmeler nedeniyle, teknolojik gelişmeler olsun, ekonomik gelişmeler olsun, ürünlerin çoğalması, Fordizm, Taylorizm gibi işletme felsefelerinin ortaya çıkmasıyla.
Hı hı.
Bunların sonucunda ne oluyor? Arz talep dengesi değişiyor bir defa.
Yani eskiden talep, tabii talep çoktu.
Çok çok önemli.
Herkesin her şeye ihtiyacı vardı. Aynı seksenler öncesi Türkiye'deki gibi yani. E, Avrupa'da falan da eskiden öyleydi yani bin dokuz yüzlerin başında filan.
Evet.
E, herkesin her şeye ihtiyacı var ama üreten yok doğru düzgün ya da üç beş tane terzi usulü e, iş yapan işletme vardı. Öyle olunca arz az oluyor.
Evet.
Talep yüksek oluyor. Ama şu an geldiğimiz noktada Fordizm'den sonra ürünler çok fazla üretilmeye başlandı. E, maksimum sayıdaki ürün minimum zaman içerisinde minimum maliyetle sürümden kazanacak şekilde üretilebilir hale geldi. Böyle olunca da arz çıktı, talep aşağıda kaldı.
Hı hı.
Çok sayıda işletme var.
Evet.
Hiper rekabet var. Deli gibi yani herkes her şeyi satmaya çalışıyor. Ama kime satacak? Müşteriler de şımardı tabii bu arada yani. Hem de daha bilinçli falan.
<laughs>
<laughs> Sadakat düzeyleri düştü. Elimi sallasam elli tane işletmeye çarpıyorum zaten falan diyor.
Tabii.
Ee, böyle olunca da ne oluyor? Müşteri odaklı dönem oluyor. Gelişkin ekonomilerde tabii her yerde böyledir diyemeyiz ya. Her pazar aynı değil çünkü. O zaman da işte şey, müşterinin bakış açısından olayları değerlendirebilmek çok çok önemli.
Tabii.
Ben bunu şeye benzetiyorum. Bir çocuğun büyümesine benzetiyorum, biliyor musun?
Hmm, çok güzel.
Çocuk büyürken hep böyle bencil olur ya, hani ben merkezli olur.
Evet.
Kendini düşünür falan işte. Annesini bile düşünmez çok fazla. Hani çevresindeki insanları düşünür ama büyüdükçe artık fark eder ki başkaları da var. Hani onları da düşünmem lazım.
Tabii.
Empati kurmam lazım. Hayatta kalabilmek için falan. Bir de onların perspektifinden bakabilmeyi öğrenmem lazım noktası gelir ya.
Evet.
İşte o noktada işletmeler.
Evet.
O noktada değilsen zaten şey oluyorsun.
Tabii.
Çok ileriye gidemiyorsun yani.
Ya bununla ilgili şey başladı işte. Tim Cook'un bir kitabı, yani Tim Cook e, tavsiye ederim. Yani çok farklı bir adamdı. Onun e, Design Thinking, tasarım odaklı düşünmeyi kuran sistemi yapan kişi müthiş yani. Bu tasarım odaklı düşünmede de bu var. Müşteri ne istiyor? Yani tam olarak e, istediği şeyi önce sorularla işte e, Steve Jobs'ın en büyük başarısı buydu zaten. Doğru sorular sora sora iterasyonla müşteriyi en doğru çözümü bularak sunarak işte yazı karakterinden tasarımına kadar zaten yazılım sistemi bambaşkaydı. Hani bir ürün sunmanın e, şeyini anlatıyorlar. Müşteriye bakan kısmını anlatıyorlar. Ve orada hep, evet, hep soru soruyorlar.
Müşteri odaklı. Değil mi? O, o,
Hep soru sormak. Hep. Yani ilk, İlki Hoca ne yapardı?
Aha,
İlki Hoca müşterimiz hani gelin bunu çalışalım. Sadece İlke Kocamaz, Fatih Turan üzerinden ilerliyordu mesela o süreçlerde. O yüzden çok önemli müşteri gibi bakmak.
aha, evet. Kesinlikle onun gözünden bakabilmek. Ve çok da zor bir şey Fatih, biliyor musun?
Evet.
Yani pazarlamacı Çuhatay da çok yapıyor.
Evet. Doğru.
Yani mesela balık tutmaya gidiyorsun. Diyorsun ki balıklar ne, ne sever diyelim, tamam mı? Çilek sever çünkü ben çilek seviyorum falan. Çileği tak ucuna şey yap, oltayı salla, kaç tane balık gelecek? Kimse gelmeyecek. <laughs> Hiçbir, hiçbiri gelmeyecek.
Evet.
Müşteri de böyle yani sen pazarlamacısın, oltayı atıyorsun ama sen çilek koymuşsun oltanın ucuna diyelim. Ka- kaç tane müşteri gelir?
Evet.
Gelmez. Yani benim hedef kitlem neye bakıyor? Neyi çok seviyor? Balıklar ne sever? İşte e, ne yiyorlarsa artık bilmiyorum. Ucuna takıyorlar oltaların.
<chuckles>
Onu, onu koyman lazım yani. Tam olarak gelecek olan şeyi koyman. Yani onları çekecek olan şeyi koyman lazım. Hedef kitle, hedef kitle çok farklı hedef kitleler olduğu için hele de postmodern dönemdeyiz artık çok şey parçalanmış vaziyette. Bu da pazar, postmodern pazarlama ilkelerinden bir tanesi.
Hı hı.
Parçalanmışlık özelliği. Yani o eskiden kitlesel bir şey vardı, pazar vardı Fordizm döneminde. Çünkü kitlesel üretim, kitlesel tüketim dönemi. Bu sosyolojiyi de çok etkiliyor tabii ki. Benzer şeyler düşünüyor insanlar, benzer şeyler yiyorlar, benzer yerlere gidiyorlar vesaire. Şu an ise parçalanmışlık var. Dolayısıyla hedef kitle, hedef kitle. Hatta daha da ileri gitti tabii pazarlama. Bireysel artık. Dijital pazarlama kullanıyoruz ya, bireysel Fatih'e yönelik mesajlar yolluyorum.
Bireysel. Evet.
Onun istediği şeyleri yolluyorum falan.
Tabii. Tabii.
Zaten seçimleri de böyle kazandılar ya, Amerikan seçimlerini. Şey, Trump öyle kazanmıştı yani. Zenciye başka bir, zenci demeyelim, siyahi vatandaşlara başka bir mesaj yolluyor. Asyalılara başka bir şey yolluyor.
Tabii.
Çinlilere başka şey yolluyor falan. Bunu yapabiliyorsan süpersin.
Evet.
Ee, işte yani müşteri, yani şimdi dedik müşterinin gözünden bakabilmek çok önemlidir dedik. Birazdan şeyi de e, e, misyon miyopluğuna düşmemekte de bunu söyleyeceğim.
Hmm.
Yani müşterinin bakış açısından bakarak misyon odaklı bir, pardon, e, pazar odaklı bir misyon ifadesi geliştirmek gerekir. Ürün odaklı bir misyon ifadesi e, değil. Onu anladım.
Pazar odaklı. Hmm.
Pazar odaklı, yani müşterinin bakış açısından geliş, misyonu da öyle geliştirmek gerekir ama şu anda şeyi anlatıyoruz. Ürün, üründe kaldı.
Hı hı.
dört P'den dört C'ye geçişi. Şimdi ürün e, dört P dediğimiz işletmenin bakış açısından bakılıyordu daha çok eskiden.
Evet.
Şu an geldiğimiz noktada ise müşterinin bakış açısından bakıyorsun. O zaman da ne yapıyorsun? Ürüne değil, çözüme ya da değere odaklanıyorsun.
Hı hı.
Yani hani demin de söyledin ya, müşterilere özel çözümler bulmak çok önem kazandı.
Evet.
Yani e, orada hakikaten çözüme odaklanmak. Zaten dijital bir çağda olduğumuz için tüketiciler de pek çok dijital ürün tükettiği için ona odaklanmak çok önemli. Çünkü arayacak, soracak işte bir şey, bilgisayarımda hata çıktı nasıl çözeceğim diyecek. Bendeki hata kimsede olmayacak yani o spesifik bir hata.
Evet.
Sen de işte Apple'dan arayıp düzelteceksin falan. Değer de öyle dedik. Kimin neye değer verdiği de çok değişken. E, fiyat ne dedik? E, tüketiciye maliyet.
Hı hı.
Tüketicinin ödediği maliyetler dedik. Bu maliyetler çok çeşitli olabilir dedik. Ki yani zaman maliyeti olur. E, Covid döneminde dışarıya çıkmanın bile maliyeti var yani. Covid olma riskim var çünkü. O bile bir maliyet.
Tabii. Tabii.
Fırsat maliyeti olur dedik. Psikolojik, sosyolojik maliyetler olabilir dedik. Ekonomik maliyet, pek çok maliyetler olabilir. Ama bu da kişiden kişiye değişir.
Evet.
E, o yüzden yine tüketiciyi iyi tanımak lazım dedik. üç yüz altmış derece bakmak lazım. Dağıtım ne oldu dedik. E, şey, customer convenience, tüketiciye kolaylık.
Hı hı.
Yani orada da fark atmak için artık hayatını kolaylaştıracak e, bir takım şeyler yapman lazım. Evine yollamak olabilir, hizmetlerde farklılaşma olabilir. E, ya da A V M'ye giden bir tüketiciye ona, ona has, onun hayatını biliyorsun diyelim. Veri tabanlarından anladın onun ne yaptığını, ne ettiğini, nereye gittiğini falan. Hayatının nasıl olduğunu ona göre yaptığın e, faaliyetler olabilir.
Hı hı.
Bir de tutundurma. Tutundurmada şey oluyor, iletişim oluyor artık. Karşılıklı birebir iletişim kurmak e, durumundasın. Bu chatbotlar falan çıktı ya internette.
Evet, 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 evet. Çok önemli.
İşte yemek siparişi verirken bile söylüyorsun işte. Adam sana soruyor neredesin bilmem nesin diye. Konuşuyorsun orada yani. E, o şekilde.
<chuckles>
Tamam, müşterinin bakış açısı yani çok çok kritik. Buradan hemen e, misyon ifadesine bağlayayım. O da şeyin, e,
Evet, çok güzel. Son beş dakika zaten o misyonla ilgili de güzel bir...
evet onu da söyleyelim.
Evet.
Yani çünkü planlamanın bir parçası misyon. E, planlama yapmak çok kıymetli bir şey.
Evet.
E, her ne kadar zorlaşmış olsa da planlama yapmak günümüzde. E, bir defa işletmenin e, bir misyonunun olması çok kıymetli. Yani bu daha alttaki stratejileri de etkileyecek çünkü. Diğer departmanların stratejilerini falan da etkileyecek.
Hı hı.
Onların planlarını da etkileyecek. E, bu misyona bağlı olarak hedefler, amaçlar ve hedefler e, geliştiriyor işletme. E, ve de iş portföyünü de ona göre geliştiriyor. Yani hangi işlerin içerisinde bulunacağım, hangilerinin içerisinde bulunmayacağım.
Hı hı.
Bu da çok kritik bir karardır. Şimdi burada tabii işletmenin misyonunun geliştirilmesinde pazarlama öncülük ediyor departman olarak.
Hı. Hı hı.
Felsefi liderlik yapıyor şeye, işletmeye.
Hı hı.
Yani neden? Çünkü müşteriyi tanıyan pazarlama. E, geliri getiren de pazarlama departmanı esas işletmeye.
<chuckles> Tabii.
Tabii ki o nedenle müşteriyi çok iyi tanıdığı için e, kesinlikle işletmeye felsefi liderlik yapmak durumunda bu noktada. Şimdi e, burada birkaç örnek verelim. Converse örneğimiz var. Onu verelim istersen.
Hı hı.
Şimdi e, Converse sadece ayakkabı mı satıyor Fatih?
Yaşam stili satıyor.
Değil mi?
Evet, bence.
E, şimdi mesela herkes düşünsün Converse tam olarak ne satıyor?
Evet. Converse ne satıyor? Evet, soralım. Yorumlara yazalım. Converse ne satıyor? Sadece ayakkabı mı satıyor?
<laughs> Geçen gün yeğenime sordum. Yeğenim Converse giyiyor. Ya niye ne, niye giyiyorsun Converse'ı falan dedim. Hiç yaşam tarzıyla ilgili bir şey söylemedi. Daha dar bir şey söylemişti. Şu an tam hatırlamıyorum ama yani işte ayakkabının şeyini seviyorum, şusunu busunu seviyorum falan filan dedi. O kadar. Ama buradaki hikayesine baktığında daha derin şeyler çıkıyor ortaya.
Aa.
Bir hayat tarzı, bir felsefe satıyor, sunuyor esasında. Hatta bu felsefe e, şeyler tarafından da pazarlanmış e, oluyor. Bu Nirvana var ya, Kurt Cobain, Nirvana, Metallica, işte Axl Rose falan bizim yaşımızdakilerin böyle hayran olduğu işte <laughs> eski o müzik grupları falan var ya.
Hmm. Evet. Hı hı. Hı. <laughs>
Bunlar mesela ayaklarına giyip çıkıyorlardı. Milyonları da orada etkiliyor tabii ki yani müzikle burada tabii hani markalaşma arasındaki bağlantıyı da görmüş oluyoruz.
Tabii.
E, ondan sonra işte punk grupları falan şey yapmış. Hatta eskilerde Beatles'lar e, İngiliz, İngiliz grup, Beach Boys gibi gruplar.
Evet.
Burada esasında diyor, e, şey yap, internetten indirmiştim bunu. E, isyankar özgür ruh.
Aynen onu diyecektim. Mesela rap, di- rap dinleyenlerin muhtemelen yüzde yetmişi falan Converse'ü kullanıyordur. Rap, rap müzik.
Ha, rap yani.
Ha, biraz aykırı, biraz daha böyle şey hani ha falan hani. İşinde gücünde olanların giymeyeceği bir şey Converse. Hiç böyle
Evet. <laughs> Tasvip etmiyor musun Fatih? <laughs>
ya iş- biraz şey hani e, farklı, aykırı yani aykırı.
Evet.
Hani
Zaten işte bak bunu başarıyorsa <laughs> başarılı olmuş demek.
evet, evet bence çok başarılı.
Çünkü onu zaten
Ben hayatımda giymedim mesela Converse.
ben de hayatımda giymedim. Yani ama tabii e, işte mesela şey de öyle ya, Harley Davidson falan da öyle ona bakarsan.
Evet. Tabii tabii tabii.
Yani e, tırnak içinde söylüyorum, ötekileştirilmiş olanların hani e, toplumdan biraz böyle kalmış diye tırnak içinde söylüyorum.
Evet, evet. <laughs>
Sonradan tabii topluma kazandırdı yani bunları. Marka orada ne yapmış oldu? Onlara bu şeyi aslında legal bir hale getirdi. Yani isyankarlar, şeyler işte topluma ayak uydurmuyorlar falan filan.
Tabii ki. Konsolide ediyorsun bu markayı kullan. Aslında orada bir konsolidasyon da var.
Rehabilitasyon da var bana sorarsan.
Rehabilitasyon da var. <laughs> Bu valla markalar çok değerli, çok güzel. Arzu edersen haftaya birkaç örnekle başlayalım, devam edelim. Bu Converse'ü bitirdikten sonra e, haftaya devam edelim.
Evet evet aynen.
Ne dersin?
E, olur, tam bitiremedik tabii. Marka hikayesi çok güzel. Şey yaparız.
<laughs>
E, yine Converse'le devam ederiz. Vaktimiz kalmadı. Çok keyifli bir program olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim Fatih. Haftaya görüşmek üzere.
Ben de çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek dileğiyle.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Sevgiler.
Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgiler.